Değil mi? Ümit Bey.
Hayırlı olsun yeni binanız.
Sağ olun, teşekkür ederim. Yani biliyorsunuz resmi kurumların önünde basın açıklaması yapılmayacağı için ve e, burada hak ve hukuk savunma e, veya sizin basın açıklamanızı yapacağınız yerler belli.
Ön, bu, e, heh.
Veya sizin her tabii şey olur ama burası yaya ve trafik yolu.
Her yerde yapabilirim ha.
Burası da resmi kurumların önü. Askerlik şubesi biliyorsunuz. İlçe Emniyet Müdürlüğü binamız.
Hı hı.
Yani bu şekilde siz daha müsait yerde basın açıklaması yaparsanız.
Mesela neresini önerirsiniz?
Ya mesela on beş Temmuz Meydanı bizim basın açıklaması yapabileceğimiz bir yer. Yani bu şekilde olursa hem şey.
Konu sizle ilgili. Hemen şurada yapalım. Bundan sonra geçelim. Tamam. Tamam. Hadi. Evet.
Pardon arkadaşlar. Pardon.
Evet. Anadolu Ajansı nerede? Efendim? Siz. Tamam. Evet. Şöyle geçin arkadaşlar.
Hocam. İzninizle. Tamam. Gelmiyor.
Evet.
Birkaç adım geriye alabilir.
Biraz evet.
Evet.
Gazeteci arkadaşlar çalışabilirse arkadaşlar biraz geri gitmek mümkün mü?
Birkaç adım geriye gidebilir miyiz?
Alan açsak.
Evet.
Partili arkadaşlar da biraz partili arkadaşlar birer adım geri giderseniz biz burada rahat çalışırız.
Tamam. Hazır mısınız arkadaşlar? Tamam. Değerli basın mensuplarım, Türk milletinin iç güvenliğini sağlamak ile sorumlu polisimiz, saray rejiminin baskısı, mobingi altında görevini yapamaz duruma gelmiştir. Polis teşkilatı muhalefete oy veren seçmenlere, sıradan sokaktaki AK Parti'ye oy veren seçmenlere karşı zaman zaman yasaları amacı açan bir şekilde uygulamaya zorlanırken AK Parti seç, seçkinleri ve A K P seçkinlerinin koruması altındaki Suriyelilere karşı eli kolu bağlanmaktadır.
Kısa bir süre önce Hatay'daydık. Hatay'da anayasanın yirmi üçüncü maddesi jandarma ve polis aracılığıyla Süleyman Soylu ve vali tarafından çiğnendi. Bir milletvekili, bir genel başkan ve parti divanı bir ilimize sokulmadı. Bu Cumhuriyet tarihi boyunca ikinci kez oluyor. İlki Kayseri'de rahmetli İnönü'ye uygulanmıştı. Şimdi aynı uygulamayı İçişleri veya daha doğru bir ifadeyle Suç İşleri Bakanı Süleyman Soylu yaptı. Bugün burada Zeytinburnu'nda olmamızın nedeni Zeytinburnu'nda Türk polisine ve bekçisine terbiyesizce saldıran, huzuru bozan AK Parti Gençlik Kolları üyesi dört kişinde kişi hakkında işlem yapılmasının Suç İşleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından engellenmiş olmasıdır. Gözaltı işlemleri yapan polislere suçlulardan özür diletilmiş, kelepçe takan bir polis ve iki bekçi açığa alınmıştır. Ha bu arada duyuyoruz ki A K P ilçe başkanı polis arkadaşı aramış, merak etme seni bir hafta sonra göreve geri iade edeceğiz demiş. Ha, arkadaşlar bir parantezde şöyle açayım. Ben buraya gelmeden önce bazı e, teşkilat mensubu arkadaşlarımızın kulağına böyle bir olay olmadı diye fısıldanmış. Bakın resmi evraklar benim elimde az. Sakın böyle bir numara çekmeye kalkmayın, çok mahcup olursunuz. Sakın ha Süleyman, resmi evrakların tamamı elimde, ona göre. Bu işlem Türk polisini H D P'li milletvekilinin Türk polisine attığı tokattan daha fazla yaralamıştır. H D P'linin kim olduğu belli zaten. Hatay dört yolda A K P'li milletvekilinin oğlundan ve arkadaşlarından özür diletiyorsunuz Türk polisine. Antalya'da bir AK Parti milletvekili terbiyesizce Türk polisine saldırıyor. Şimdi de gençlik kollarını polisin elinden alıyorsunuz. Siz Türk polisini şamaroğlu mu zannettiniz? Türk Emniyet Teşkilatı sizin, AK Parti'nin özel koruma ordusu mu? Hayır. Emniyet Teşkilatı büyük Türk milletinin polisidir. Bunu size öğreteceğiz.
Türk polisini Süleyman Soylu'nun keyfi uygulamaları karşısında korumasız bırakmayacağız. Soylu zihniyetinin baskıları Türk polisinde büyük sayıda intiharlara neden olmaktadır. Bakın arkadaşlar, sadece bin dokuz yüz iki bin yirmi birde gerçekleşen intiharlar. dört sayfa. Yüzün üstünde polis intihar etmiş. Bir yandan hırsız, uğursuz, tecavüzcü, katil, diğer yandan aman dokunmayın dedikleri Suriyelisiyle, Afganıyla uğraşan polis, bir de Soylu zihniyetinin baskıları altında evlatlarını intiharlarda kaybetmektedir. Zafer Partisi Genel Başkanı olarak buradan sesleniyorum. Sevgili arkadaşlar, yıllarca Polis Akademisi'nde öğretim üyeliği yaptım. Binlerce polis amiri öğrencim oldu. Sizin dertlerinizi ve polis teşkilatının bütün dertlerini, sorunlarını gayet yakından biliyoruz ve Türk devletini, Türk milletine geri vereceğiz. Emniyet Teşkilatı AK Parti'nin özel koruma ordusu değil, büyük Türk milletinin polisidir. Polisi ezdirmeyeceğiz. Evet.
Sayın Başkan, evrakları, tutanakları paylaşacak mısınız basınla?
Zamanı gelirse paylaşırım ama şu aşamada paylaşmayı düşünmüyorum. Ama durum ne yazık ki mide bulandırıcı.
Sizin söylediğiniz gibi bu iki bin on ikide Hatay'da dört yolda olan bir olaya benzer bir olay, doğru mudur?
Evet, evet, evet. Başka soru yoksa ayrılıyorum arkadaşlar.
Efendim zamanı neden şimdi açıklama yapıyorsunuz? Belgeler almamız gerekmez mi?
Efendim?
Ben Zeytinburnu'nda basın mensubuyum.
Evet.
Yani belgelerin zamanı...
Şimdi olayın olayın olduğunu siz de biliyorsunuz ayın yirmi yedisinde. Zaten burada sosyal medyaya düştü. Zeytinburnu'nda da çok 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 tepki oldu.
Evet, biz meydandayız.
Ee, ben de olayı arkadaşlardan duymuştum. Bundan sonra fakat belgeler gelene kadar bir açıklama yapmadım. Belgeler gelince de açıklamayı bundan sonra yaptım.
Fakat polislerin açığa, polislerin açığa alındığını söylüyorlar ama şu an herhangi bir resmi açıklama yapılmadı.
İki, ya yapılmadı. Şöyle son tayin tayin son tayinlerde tayini olmayan e, buradan dün gece bu olayın ortaya çıkmasıyla birlikte iki amirin tayinlerinin Ağrı ve Şırnak'a çıktığını duydum.
Polisler görevde mi değil mi?
E, resmi evrak hazırlandığını bilmiyorum ama galiba hazırlanıyordu resmi evrakta. E, durum bu merkezde arkadaşlar. Peki. Çok teşekkürler. İyi, iyi günler.
Mikrofonu ben alayım. Yani siz benim mikrofonum.